Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde küçük bir köyde yaşayan sevimli bir kız varmış. Bu kız hep kırmızı başlıklı pelerin giydiği için herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Bir gün kırmızı başlıklı kız aynada başlığını düzeltirken annesi yanına gelmiş ve demiş ve kırmızı başlıklı kız hemen yola koyulmuş. Kırmızı başlıklı kız kuşların cıvıl cıvıl seslerine kulak vererek büyükannenin evine doğru yürüyordu. Arkasından gelen hışırtı sesini duyan kırmızı başlıklı kız korktu ve arkasına döndü. Tam o sırada bir kurt belirdi ve küçük kıza dedi ki: Kurt yavaşça uzaklaştı ve gitti. Kırmızı başlıklı kız oldukça huzursuzdu ama yürümeye devam etmek zorundaydı. O sırada kurt kestirme yolunu kullanarak çoktan büyükannenin evine gelmişti bile.
Kim o?
Kurt içeri girmişti. Büyükanne ile kurt baş başa kalmıştı. Tam o sırada kırmızı başlıklı kız eve geldi. Kapının aralık olduğunu görünce şaşırmıştı. İçeriye doğru ilerlerken olacaklardan habersizdi. Küçük kız büyükannesini yatakta görür ve yatağa doğru ilerler. Tam o sırada büyükanne
Kırmızı başlıklı kız. Hoş geldin küçük kız.
diye seslenir. Küçük kız oldukça endişelenmişti.
Kırmızı başlıklı kız. Seni daha iyi görebilmek için. Seni daha iyi yiyebilmek için.
Kırmızı başlıklı kız çok korkmuştu. Hemen geri adım atarak kapıya yöneldi. Tam o sırada kapı sertçe açılmıştı. Avcı gelmişti. Gelir gelmez fileyle kurtu yakaladı. Kurt ne yapacağını şaşırdı.
Avcı kurdu ormana götürmüştü. Kırmızı başlıklı kız ise korkuyla onları takip etti. Endişeliydim. Tam o sırada büyük anne saklandığı yerden çıkarak yanlarına geldim. Küçük kız o günden sonra yaptığı hatanın farkına varmıştım. Artık yalnızca güvenli yolları tercih ediyordum. Kırmızı başlıklı kız her ne kadar hata yapmış olsa da cesareti sayesinde günün kahramanı olmuştu.